Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere plasebo etkisinden bahsedeceğim. Plasebo etkisinin ne olduğunu değil de nasıl çalıştığını, hangi mekanizma üzerinden çalıştığını ve bunu nasıl aleyhimize kullanabiliriz ya da nasıl lehimize zaten kullanıyoruz. Bunlardan bahsedeceğim. Önemli konular olduklarını düşünüyorum. Birçoğunuz zaten bu videoya bakıyorsanız bu konuyla ilgili araştırmaları görmüşsünüzdür. Çeşitli üniversitelerde ya da çeşitli yerlerde işte iki deney grubu, bir deneyde iki denek alınıyor, iki grup alınıyor daha doğrusu. Bu grupların birine fake ilaç veriliyor, birine gerçek ilaç veriliyor ama kimseye söylenmiyor. Bununla ilgili yapılan araştırmalar gösteriyor ki sonuçlar çok şaşırtıcı olabiliyor. Yani rasyonel olarak sonucun ilaç alanın bir şekilde fayda görmesi, almayanın görmemesi gerekirken sonuçlar birbirine genelde çok yakın çıkıyor ya da ilaç almayanlara bazen destek de yapılıyor, işte sen doğruyu aldın falan diye, onların daha fazla etki aldığı da görülüyor. Dolayısıyla nedir bu plasebo diye sorarsak, bu plasebo aslında zihnin gücüdür. Yani bunu yapan sizin zihniniz ve aslında o da inancın gücü. Yani denekler buna inandıkları sürece, aldıklarının gerçek olduğuna inandıkları ölçüde fayda alıyor. Şimdi bunu fitness ve vücut geliştirmeye uyarlayalım. Fitness ve vücut geliştirme dalında da aynı şekilde deneyler yapılıyor ve bir gruba anabolik steroid verilirken bir gruba fake ilaç veriliyor. Kimseye bir şey söylenmezken iki grupta eşit derecede güç artışı yaşıyor. Yani nasıl oluyor da kimyasal bir ilaçla insan zihni eşit ölçüde sonuç gösterebiliyor? Yani o zaman acaba ilaçların böyle olduğunu bildiğimiz için mi içtikten sonra gelişim sağlıyoruz? Zihin ne kadar güçlü? Zihnin sınırları nerede? Bu sorular gerçekten karmaşık ve üzerine felsefe yapılabilecek sorular. Ama benim kendi yaşantımdan da fark ettiğim üzere zihnin yapabilecekleri inanılmaz. Ben geçen seneye kadar neredeyse ilaçlarla tuttuğum forma çok yakın bir formu zihinsel süreçlerimi yönetmeye çalışarak elde ettim ve bu formu tuttum. Şimdi burada bunu nasıl lehimize kullanabiliriz ya da nasıl aleyhimize kullanıyoruz? Bir şeye inandığımız zaman bu işi çok daha kolay yaptığımızı hepimiz keşfetmişizdir. Dolayısıyla insanlar vücut geliştirme için şu tür şeylere inandıkları zaman gelişimlerini durduruyorlar. İşte kolum kilitlendi, işte 40 santimi geçmiyor, kilo alamıyorum ya da çevresindeki insanlar ilaçsız bu iş olmaz, ilaçsız o iş olmaz ya da nasıl diyeyim ya ben bu hareketi düzgün yapamıyorum, ben burada bu kilodan fazlasını kaldıramıyorum gibi zihninize kilit koyacak emirler verirseniz Komutlar verirseniz, bu şekilde telkinlerde bulunursanız evet olmaz. Ve bunun inancınız da şu yönde gelişir. Atıyorum ilaç olsun konu. İlacı aldığım takdirde çok gelişeceğim. Çünkü ilaçsız olduğumdan gelişmiyorum. Şimdi ilacı almaya başladığınızda oluşan gelişimin ne kadarı ilaç, ne kadarı sizin bu zihninizde yazdığınız kodla, inancınızla olan gelişim. İlk mesela insanlara çok büyük şeyler, ilaçla mükemmel oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor dendiğinde çok büyük ilacı alıyor, haftasında gelişim sağlıyor değil mi? Haftasında gücü artıyor. Daha kanına karışmadı. Demek ki daha zihin kısmındasın. Demek ki bunu sürdürsen belki sen 8 hafta fake ilaçla o güçle zaten gelişeceksin. Peki bunu zihnine ilaç almadan kodlayabilir misin? Tabii ki kodlayabilirsin. Bu olumlama ve telkin işini aynı şekilde PCT'de de kullanabilirsiniz. PCT'de benim yıllardır sektörde gördüğüm bir şey var. Öğrenciler aynı kürlerden aynı PCT'lere döndüğünde hocalarına ne kadar inanıyorlarsa o kadar hızlı düzeliyorlar. Ya da kendilerine ne kadar inanıyorlarsa o kadar hızlı düzeliyorlar. Yani düşüşte olmadıklarına inanan insanlar çok hızlı bir şekilde tekrar hipofizden LH, FSH ile testislere giden testosteronu salgılayıp normal formuna gelebilirken çok fazla çöküşte olduğunu düşünen insanlar bu süreci çok daha uzun ve zor atlatıyorlar. Yani bu olayı zaten aleyhimize kullandığımız alanları görüp bunları artık engel olup olumlamalara geçip lehimize kullanacağımız alanlardan da hayır, niye geçmesin, benimki geçiyor. Bakın burada da şey vardır mesela kol için dedim. Kolum neden 44'ü geçmesin? Burada geçen bir örnek geldiğinizde mesela atıyorum siz akşam 1'e kadar çalışıyorsunuz, 5'te kalkıp spor yapıyorsunuz ve diyorsunuz ki ya çok yoruluyorum, böyle olmuyor. Ama siz 1'de yatıp 5'te kalkıp olmuyor derken yanınıza 2'de yatıp 4'te kalkan bir adam spor yaptığında ve sizden iyi yaptığınızda siz ertesi gün spor yapacak gücü buluyorsunuz. Yani bunun olabildiğini görmek dahi insana motivasyon veriyor, zihnini aktifleştiriyor ve dolayısıyla gidip oradan daha önce yapmadığı bir şeyi yapmasını sağlıyor. Bugün kendinize bir iyilik yapın, kendinize olumlu cümleler söyleyin ve gidip zihninizi bu şekilde inanarak, kontrol ederek yapabileceğinizden daha iyisini yapın. Plasebo etkisinden bahsettik. Plasebo etkisi adı altında aslında zihnin neler yapabildiğini, zihnin de aslında inançla çalıştığını ve inandığımız zaman neler nasıl değişebildiği, kimyanın nasıl değişebildiği, ne kadar enteresan sonuçlar gelebildiği ile ilgili bir söyleşi yapmak istedim. Sağlıkla ve sporla kalın, hoşça kalın, görüşürüz.